Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, tam Karabaş tecvidimizi bitirmiştik zaten. Daha önceki derslerimizde bunları belirttik. İnşallah bugünkü dersimizde Kur'an-ı Kerim'den örneklerle öğrendiğimiz tecvid kaidelerini pekiştireceğiz. otuzuncu cüzde Amme cüzünde Nas suresinden başlayıp böyle geriye doğru her gün birkaç sure üzerinde bütün kelimeleri tecvid tahliline bakarak inşallah dersimizi işlemeyi gayret edeceğiz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile başlıyoruz. Şimdi Bismi derken herhangi bir tecvid kuralı yok. Bismillahi derken bakınız Allah lafzını gördüğümüz her kelimede üç tane tecvid kuralı var. Birincisi elif lamdan dolayı, elif lamdan sonra ne gelmiş? Lam harfi gelmiş. İdgam-ı şemsiye harflerinden ne diyoruz? İdgam-ı şemsiye bila gunne. Bunun haricindekilerde bila gunne, nunda ma'alu gunne. İdgam-ı şemsiye bila gunne. Bu birincisi. La derken meddi tabi'i var. Harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey gelmemiş. Meddi tabi'i olmuş. Ve Allah lafzından önceki harfin harekesi esr olduğu için lafzatullah ince okunur diyoruz. İdgam-ı şemsiye bila gunne, meddi tabi'i ve lafzatullah ince okunur. Er-Rahmani yani Bismillahirrahmani derken elif lamdan sonra ra harfi gelmiş. Şemsiye harflerinden idgam şemsiye bila gunne olmuş. Ma derken meddi tabi'i var. Harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Meddi tabi'i olmuş. Nirra derken yine elif lam lam takısından sonra e, idgam şemsiye harflerinden ra gelmiş. İdgam şemsiye bila gunne olmuş. Rahim diye durur isek ne oluyor? Burada bir arızi sükun meydana geliyor. Harfi medden sonra sükun arız geldiği için meddi arız olur. Ve son harfin harekesi esre olduğu için dört vecih caiz deriz. Ama durmaz isek Bismillahirrahmanirrahimi kul diye devam edersek o zaman burada meddi tabi'i olmuş olur. Kul derken herhangi bir şey yok. E'u derken harfi medden vav var. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Meddi tabi'i olmuş. Bir ra. Ee, özür diliyorum şurada atladım. Ee, ra harflerinde de her ra harfi gördüğümüzde hükmü ra diyoruz. Bunların harekesi üstün olduğu için kalın okunur diyoruz. Üstün ve ötrede kalın, esrede ince. Evet. Bir Rabbi. Ra gördük. Hükmü ra.
E, kalın okunur. Harekesi üstün olduğu için. Bir Rabbin nas diye durduk. Şimdi elif lam takısından sonra nun harfi gelmiş. Şemsiye harflerinden idgam-ı şemsiye nun olduğu için ma'al gunne diyoruz. İdgam-ı şemsiye ma'al gunne. Ayet sonunda durur isek burada arizi bir sükun meydana geliyor. Onun için harfi medden sonra sükun arız geldiği için medde arız olmuş diyoruz. Harekesi esir olduğu için dört vecih caizdir. Melikin nasi derken Meliki'de herhangi bir şey yok. Elif lam takısından sonra nun harfi gelmiş. İdgam şemsiye ma'al gunne olmuş. Durur isek arizi sükun meydana geliyor. Harfi medden sonra sükun arız geldiği için medde arız olmuş. Ayet sonlarında durmaz isek bu ne derken hep e, meddi tabi'i olmuş oluyor. İla derken meddi tabi'i var. Elif lam takısından sonra nun gelmiş. İdgam şemsiye ma'al gunne. Durur isek meddi arız, geçer isek meddi tabi'i. Mi derken bakınız sakin nun gördük. Hemen sakin nundan sonra gelen harfe bakıyoruz. Şın harfi ihfa harflerinden. Onun için burada ihfa olmuş diyoruz. Şerri derken hükmü ra ince okunur. Şerril ve derken elif lam takısından sonra vav harfi gelmiş. Ee, izharı kameriye olmuş. Değil mi? Vav izharı kameriye harflerinden. Onun için buradaki lam açık bir şekilde okunmuş. Vesve derken harf meden elif gelmiş. Sevmetten bir şey yok. Medde tabi'i olmuş. Sil ha elif lam takısından sonra ha harfi gelmiş. İzhar-ı kameriye harflerinden İzhar-ı kameriye olmuş. Hannas derken e, e, durur isek medde arız, geçer isek e, medde tabi'i. Bizim okumuş olduğumuz tecvid kitabında yazmıyordu. Şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bazı harfler, şeddeli harfler kelimeden aslından ise, yani iki harften oluşmuş e, bir şeye tekabül etmiyorsa, bir şeye karşılık gelmiyorsa bunlara teşdit diye bazı tecvid kitaplarında e, yeni bir tecvid kaidesi var. Teşvid, teşdit şeklinde. Yani hanne ne nun harfi için teşdit diyebiliriz ve nun olduğu için gunne sıfatı var. Teşdid ma'al gunne ve şerri de e, teşdid bila gunne şeklinde e, bunları zikredebiliriz. Ellezî derken e, elif lam takısından sonra e, lam harfi gelmiş. Elif lam takısından sonra lam harfi gelmiş. E, İdgam şemsiye bila gunne olmuş. Çünkü başına bir vav getirirsek vellezî olur. O elif lam okunmaz. Zi derken medde tebi'i olmuş. Yuvesvisu derken herhangi bir şey yok. Fi derken medde tebi'i. Sudu du derken medde tebi'i. Ra hükmü ra harekesi esir olduğu için ince okunur.
Ennâsi derken elif lam takısından sonra nun harfi gelmiş. Ee, İdgam-ı şemsiye e, ma'al gunne olmuş. Nas diye durur isek meddi arız, geçer isek meddi tabi'i oluyor. Minel der iken elif lam takısından sonra izhar-ı kameri harflerinden cim gelmiş. İzhar-ı kameri olmuş. Cinneti derken nun için teşdid ma'al gunne. Ven nasi derken elif lam takısından sonra nun gelmiş. İdgam şemsiye ma'al gunne. Nas diye durur isek meddi arız, geçer isek o zaman da meddi tabi'i olmuş oluyor. Felak suresine bakıyoruz şimdi. Besmele'yi tekrar tahlil edelim. Bismi derken herhangi bir şey yok. Bismillahi derken idgam şemsiye bila gunne, elif lam takısından sonra lam harfi gelmiş. E, meddi tabi'i harfi medden elif var ve lafzatullah ince okunur. Kendisinden önceki harfin harekesi esir olduğu için. Errah yani Bismillahirrah derken elif lamdan sonra ra harfi gelmiş. İdgam şemsiye bila gunne olmuş ve hükmur ra, her ra harfini gördüğümüzde hükmur ra diyoruz. Harekesi üstün olduğu için kalın. Ma derken meddi tabi'i, nirra derken idgam şemsiye ve hükmur ra kalın okunur. Him diye durduğumuz zaman meddi arız, geçer isek meddi tabi'i olur. Kul derken herhangi bir şey yok. E'u meddi tabi'i, harfi medden vav var. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Onun için meddi tabi'i. Bi rabbi derken ra'da hükmur ra e, ince kalın okunur. Rabbi derken teşdid bila gunne. El felak, bi rabbil felak derken elif lamdan sonra izhar kameri harflerinden f gelmiş. İzhar kameri olmuş. Felak dediğimiz zaman durduğumuzda son harfin harekesi ne oluyor? Ee, sükun oluyor ve bu kaf harfi kalkale harflerinden olduğu için kelimenin ortasında veya sonunda sükunlu yani cezimli olarak bulunursa kalkale olmuş diyoruz. Yani felak derken de kaf harfinde e, kalkale var. Min derken sakin nundan sonra ihfa harflerinden şun gelmiş, ihfa olmuş. Şerri derken hükmur ra ince okunur, teşdid bila gunne. Ma derken meddi tabi'i, halak derken yine kalkale. Ve min derken ihfa, şerri derken hükmür ra ince okunur ve teşdid bila gunne. Ga derken meddi tabi'i, siqin bakınız tenvin var, hemen bakıyoruz. Tenvinden sonra hangi harf gelmiş? Elif harfi gelmiş. O zaman izhar olmuş. İza derken meddi tabi'i ve kab derken kalkale harflerinden B var. Durduğumuz zaman sükun olduğu için harekesi cezimli bir şekilde bulunursa bu kalkale harfleri kalkale tecvidi meydana geliyordu. Ve min derken sakin nundan sonra ihfa harflerinden şun gelmiş, ihfa olmuş. Şerri derken hükmür ra ince okunur, teşdid bila gunne aynı zamanda. Şerrinne derken elif lamdan sonra idgam şemsi harflerinden nun gelmiş.
e, idgam şemsi olmuş. Neffe derken teşdid bila gunne ve meddi tabi'i var. Harf medden elif gelmiş. Tha derken meddi tabi'i. Fil derken elif lamdan sonra izhar-ı kameriye harflerinden ayn gelmiş. İzhar-ı kameriye. Ukad derken burada bir sükun oluşuyor ve kalkale oluyor. Dal harfi kalkale harflerinden olduğu için kalkale meydana gelmiş oluyor. Ve min derken ihfa, sakin ondan sonra şın gelmiş ihfa harflerinden ve ihfa olmuş. Şerri derken teşdid bila gunne ve hükmur ra ince okunur. Ha derken meddi tabi'i, sidin derken tenvinden sonra hemze elif gelmiş, e, hemze gelmiş, e, izhar olmuş. İza derken meddi tabi'i, hased derken burada sukun oluşuyor ve dal harfi kalkale harflerinden olduğu için kalkale olmuş diyoruz. Ve son olarak İhlas suresine göz atalım. Besmele'yi tekrar tahlil etmeye gerek yok. E, Kul derken herhangi bir şey yok. Huvallahu derken burada hemen Allah lafzını gördük. Üç tane tecvid kuralından bahsedeceğiz. Birincisi idgam-ı şemsiye bila gunne. Elif lamdan sonra lam harfi gelmiş. Medde tabi'i Allahu der uzatırken ve lafzatullah'tan önceki harfin üstün olduğu için lafzatullah kalın okunur. Ehad derken burada bir sukun oluşuyor ve dal kalkale harflerinden olduğu için kelimenin ortasında veya sonunda bulunduğu zaman cezimli bir şekilde kalkale oluyor. Allahu derken e, idgam-ı şemsiye, bila gunne, meddi tabi'i ve e, lafzatullah kalın okunur. Es-samed derken elif lamdan sonra sat harfi gelmiş. İdgam şemsiye, bila gunne, samed diye durduğumuz zaman kalkale oluyor. Lem, sakin mim gördüğümüz zaman mimin üç hali vardı. Mim mime uğrarsa idgamı misleyn ma'al gunne. Mim b'ye uğrarsa ihfa-i şefevi yani dudak ihfası. Mim B ve mim dışındaki harfler uğrarsa ne oluyordu? Mim izharı oluyordu. Sakin mimden sonra mim ve B harflerinden bir harf gelmiş. Mim izharı olmuş. Yelid derken dal harfi cezimli kalkale. Velem derken yine mim izharı. Yu derken meddi tabi'i. Led derken kalkale. Velem derken mimden sonra ye gelmiş. Mim izharı. Yekun. Bakınız sakin nun gördük. Hemen bakıyoruz hangi harf gelmiş? Lam harfi gelmiş. Hangi e, kaidenin harflerindendi? İdgamı bila gunnenin yani gunnesiz idgamın harflerindendi. Sakin nun lama uğradığı için idgamı bila gunne olmuş. Hu derken burada bir zamir var. Bakıyoruz ma kabli yani kendisinden önceki harf harekeli olduğu için uzatıyoruz. Yani demek ki burada bir meddi tabi'i var. Altında gizli bir vav var. Orada meddi tabi'i olmuş diyoruz. Kufuven tenvin gördük. Bakıyoruz hemen elif harfi gelmiş. Tenvinden sonra elif gelirse izhar oluyordu.
Burada izhar olmuş. Ehad derken sukun meydana geliyor ve dal harfi kelimenin ortasında ve sonunda cezimli olduğu vakit kalkale oluyordu. Böylelikle İhlas suresi, Felak ve Nas surelerini tüm tecvid kaidelerine göz atarak dersimizi işlemiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde yine böyle birkaç kısa surenin tecvid tahlilini yaparak dersimizi işlemeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak e, hakkıyla bu ilimden faydalanmayı, nasiplenmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu sayede Kur'an-ı Kerim'i hatasız bir şekilde okumayı bizlere nasip eylesin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.